Allah'ım, dönüp bakınca ne çok şey yarım. Bitiremediğim kitaplarım, hala alınmayı bekleyen kararlarım. Bir tarafta toplanmayı bekleyen dağınıklığım yarım. Mırıldanmaya başladığım şarkılarım, kağıtla buluşturduğum kimi yazılarım, adımladığım yollar dahi yarım. Üzülmelerim, ağlamalarım, sevinçlerim, kahkahalarım, öfkelerim, surat asmalarım, gecem, günüm hepsi yarım. Söylediklerim, sustuklarım, içime attıklarım, dışıma kustuklarım, oturmalarım, kalkmalarım, devirdiğim çamlar bile hep yarım. Çalışmalarım, yorulmalarım, hatırlamalarım, unutmalarım, gitmelerim, kalmalarım, yazık ki bunlar da yarım. Ne olur, ne olur tamamla beni Allah'ım.
Gördüğüm çember dört duvar, can evinde bıkar can uçar, boş kalır o hanlar, saraylar.